Muhterem büyüklerim ve benim sevgili kardeşlerim, İnşallah bugünkü hutbemizde Peygamber Efendimizin hutbesinden bir bölüm okuyacağım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hutbelerinden bir bölüm okuyacağım. Bakın Resulullah Efendimizin sözlerindeki o duruluğa, Peygamber Efendimiz sözlerindeki etkiliye bakın kardeşlerim. Bir hutbesinde Resulullah Efendimiz buyurdu ki, nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki ölüp gittikten sonra Allah'ın rızasını istemek söz konusu değildir. Dünya hayatından sonra varılacak yer ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennemin çukurlarından bir çukurdur. Allah'a ve Resulüne itaat eden doğru yolu bulmuştur. Allah'a ve Resulüne isyan edense yoldan çıkmış, azıtmış, alabildiğinde haddini aşmıştır. Ve sonra buyurdu ki ey insanlar, ölmeden önce kendiniz için ahiret azığı hazırlayın. Her biriniz öleceğini, kendi sürüsünü çobansız bırakacağını elbette biliyorsunuz. Ve sonra kıyamet günü Rabbine kavuşacak. Rabbi ona ömrünü nerede bitirdiğini, gençliğini nerede tükettiğini, malını nereden kazandığını ve nereye harcadığını ve ondaki ilimle, yani bildikleriyle ne amel ettiğini mutlaka Allah o insana soracaktır. O gün Rabbi ile kulu arasında ne bir tercüman olacaktır ne de bir perde olacaktır. Ve sonra buyurdu ki size Allah'a karşı gelmekten sakınmayı tavsiye ederim. Bir Müslümanın diğer bir Müslümana en hayırlı nasihatı, tavsiyesi onu ahirete teşvik etmesi ve Allah'tan sakınmasını istemesidir. Bir insanın bir insana en büyük tavsiyesi onu Allah'a anlatması, ahireti anlatmasıdır. Ve sonra buyurdu ki en kötü sapıklık bir insanın doğru yoldayken sapıtmasıdır. Bir dönem doğru yoldadır, sonra sapıtır, başka yollara girer Efendimiz buyurdu. O körlüğün en kötü olanı bir insanın kalbinin kör olmasıdır. Artık hiçbir şeyden etkilenmez. O kalbi köreldiği zaman artık Allah'ın ve Resulünün sözlerinden bir etki olmaz, bir tesir olmaz o insan için. Ve buyurdu ki az olup faydalı olan, çok olup zararlı olandan daha hayırlıdır. Pişmanlıkların en kötüsü kıyamet günü insanın duyacağı pişmanlıktır. Pişmanlıkların en kötüsü kıyamet günü insanların duyacağı pişmanlıktır.
Ve sonra kardeşlerim Ebu Bekir Efendimiz bir hutbesinde dedi ki, ey insanlar, sizden önce yaşayıp ve ölmüş insanlardan ibret alın. Onlar dün neredeydiler, bugün neredeler? Yeryüzünde iz bırakan ve dünyayı imar eden o krallar neredeler? O şehirleri yakıp yıkan o komutanlar neredeler? Onlar dün ayaktaydılar, bugün kabirlerin karanlığında kıyamet saatini beklemektedirler. Ve Rabbimiz buyurdu ki, onlardan hiçbirinin sesini işitiyor musun? Yahut gizli bile olsa onların sesi fısıltı halinde sana geliyor mu? Yani Rabbimiz ayette dedi ki, o önceki yaşayanların herhangi bir sesi size geliyor mu? Fısıltı şeklinde bile onların konuşmalarını işitiyor musunuz? Yani işitmiyoruz kardeşlerim. İşte bundan birkaç sene sonra da aynı sözler bizim için söylenecek. Bizden sonraki nesiller diyecekler ki falan dedemiz vardı, falan amcamız vardı. Onlardan ibret alın diyecekler kardeşlerim. İşte torunlarımız, çocuklarımız bunu demeden biz bizden önceki insanlardan, ölüp gidenlerden ibret alalım. Ve bugün imkanlarımız, gücümüz, kuvvetimiz varken bugün Rabbimizle aramızı düzeltelim, tövbe istiğfar edelim. Yapabildiğimiz, gücümüzün yettiği bütün hayırları yapmaya çalışalım kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bizlere rahmet etsin, bizlere merhamet etsin. Bu sözlerden ibret alan, tesir alanlardan bize eylesin.